Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapsak? Bakın şimdi. Yeter gelme bir. Düşüyordum. Arda. Yapıyoruz. Sen ne?
En büyük.
Oo.
En büyük tamam.
Aa! Çarpacağım ha. Ne yapıyor biliyor musunuz? Hem kaşıma kafa atıyor hem de parmağım <laughs> şey hem de. Evet arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar, size bugün soru cevap videosu yapacağım. Herkes yoruma yazacak. Şimdi 2 artı 2 kaç?
Kaç düşüyor ama.
Şimdi A şıkkı 4 4 bölü 1. B şıkkı
Ben sıkamam diyor.
B şıkkı neydi? B şıkkı 4 eksi 4 eksi eksi 4. C şıkkı 4 eksi 1.
Aa ya.
Şimdi bilirseniz videoyu kapatıyorum.